Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugün konuğum Zürih Sigorta C E O'su Yılmaz Yıldız. Yılmaz Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Yılmaz Bey ile bugün teknoloji alanındaki gelişmelerin sigorta sektörüne yansımasını konuşacağız. Özellikle önümüzdeki beş yılda sigorta sektörüne ortaya çıkacak yeni trendler nedir onu konuşacağız. Yine sigorta şirketleri bu trendleri yakalamak için neler yapmalı üzerinde duracağız. Bir diğer konu da tabii ki özellikle son iki yıldır pandemiyle birlikte müşteride yaşanan köklü değişim, değişime sigorta sektörü nasıl ayak uyduruyor, nasıl ayak uydurmalı bunu da konuşacağız. Yılmaz Bey, öncelikle genelden başlayalım. Çünkü teknolojik dönüşüm özellikle pandemiyle birlikte çok hızlandı. Ee, özellikle müşteriler, şirketler e, iş yapış şekillerini değiştirdi. Müşteriler e, alışveriş şekillerini, taleplerini ve talepleri iletme şekillerini değiştirdi. Dolayısıyla bu gelişmeler sigorta sektörüne genel olarak nasıl yansıyor? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii tabii. Aslında değişen çok e, Sefer Bey ama sigortacılığın özü değişmedi. O da nedir? Sigorta esasında ani beklenmedik risklere karşı bireyleri ve şirketleri sigortalayan, onların zararlarını karşılayan bir sektör. O anlamda ani ve beklenmedik risklere karşı savunma değişmedi ama neyin ani ve beklenmedik olduğu, neyin risk olduğu tarafı değişti. O çerçevede de bakarsak şimdi bizim e, sigorta sektörü e, hayat tarafı var, elementer taraf, bir de sağlık diye globalde ve yaklaşık beş trilyon dolarlık bir sektör.
Sağlık tarafı var.
Dolayısıyla dünyadaki en büyük sektörlerden bir tanesi. beş trilyon yılda da geçen yıl yüzde altılarda büyüdü. Pandemi döneminde de büyümesi yavaşlamadı. yüzde beş ila on. beş trilyonluk bir sektör her yıl yüzde beş on civarında büyüyeceğini düşünebilirsiniz. Özellikleri neler? Sigorta sektörü çok muhafazakar bir sektör genel olarak. E, geleneksel. E, Bir de özellikle çok ciddi regülasyon var ve bu regülasyon da artarak devam ediyor. Dolayısıyla teknolojinin ve teknolojinin getirdiği trendler her zaman bir regülasyon filtresinden geçirmeniz gerekiyor. Çünkü şirketlerin yapıp yapamayacaklarını belirleyen teknolojiye uyum ve teknolojinin kendisiyle beraber regülasyon tarafından, yani kanun koyucunun da şirketlere çizdiği alan. Bu çerçevede de baktığınızda Amara kuralı diye bir kural var. Ee, bu gelecek bilimci Ray Amaro diye Amerikalı bir gelecek bilimci. O diyor ki genelde biz teknolojinin e, faydalarını, kısa vadeli etkilerini büyütüyoruz, abartıyoruz. Uzun vadeli etkilerini küçümsüyoruz. Baktığınızda da genelde böyle oluyor. Şimdi sizin sorunuza da dönersek, sektörde hem sektörün büyüklüğü anlamında, yani sektöre yeni ürün ve hizmetlerin gelmesi anlamında, hem şirketlerin çalışması, yani iç çalışmaları hakkında, hem de müşterilerin ihtiyaçları tarafında üç tarafta da teknoloji e, ciddi anlamda değişiklikler ve trendlerde farklılık çıkarıyor. Bunlardan isterseniz hani teker teker ele alabiliriz, nasıl arzu ederseniz.
Lütfen. Şimdi e, isterseniz teker teker ele alalım ya da e, aslında şöyle de bir sorun var. E, önümüzdeki beş yıl ve sonrasında öne çıkacak trendlerden başlayalım isterseniz.
Evet. Şimdi risklere baktığınız zaman küresel ısınma sigortacılık sektörünü ciddi anlamda etkileyecek unsurlardan bir tanesi. Çünkü ihtiyaçlar ve ürünler sigortacılıkta biraz da çevrede ve dünyada ne olduğuyla da ilintili. Bir tanesi...
Aslında bu küresel ısınma sözünüzü kestim.
Evet.
Sizinle yıllar önce Gazete Habertürk'te röportaj yapmıştık. Sizin uzun yıllardır üzerinde durduğunuz bir konu. Yaklaşık yedi sekiz yıl önceydi.
Kesinlikle. Doğru. Doğru, çok haklısınız. Zamanında yedi sekiz hatta on yıl öncesinde küresel ısınmadan bahsedildiği zaman böyle entelektüeller arasında daha hani e, teorik bir e, tartışma gibi gözükürdü.
Evet.
Ne zaman ki son dönemde ne yazık ki diyeceğiz hayatımıza girdi. İşte yazın ortasında e, seller yaşıyoruz, orman yangınları yaşıyoruz, diğer olağanüstü afetler, doğa olayları yaşıyoruz. Bununla beraber hayatımıza çok girdi. Gıda tarafında gıda enflasyonu olarak girdi. İşte su tarafında susuzluk, kuraklık olarak girdi. Bu devam edecek. Dolayısıyla küresel ısınmanın getirdiği olağanüstü hava olaylarıyla beraber sigortanın bu zararları karşılama tarafındaki rolü artarak devam edecek. Hatta burada çeşitlenecek. E, o gözüküyor. İşte bundan kısa bir süre öncesine kadar orman yangınlarının bu kadar ciddi bir sorun olacağını düşünebilir miydik? Ama oluyor. Oluyor. İklimin değişmesiyle beraber tarım alanlarındaki e, değişiklik ve oradaki verimliliğin düşmesiyle beraber işte gıda enflasyonu ciddi bir gıda sorunu olarak çıkıyor. Yine sigorta sektörünün burada önemli rolü var. Su aynı şekilde. Dolayısıyla sigortacılık bir taraftan küresel ısınmayla beraber artan olağanüstü hava olayları, doğal afetlerdeki zararların karşılanmasında rolünü arttırarak devam ettirecek. Ne yazık ki dememiz lazım. Hı. Keşke küresel ısınma böyle olmasa. İşte yeni Paris Anlaşması imzalandı. Tekrar bu tarafta tüm ülkeler ve büyük gruplar farklı farklı karbon salınımının sıfırlanması anlamında ciddi çaba gösteriyorlar ama yol uzun. Dolayısıyla bu taraf birincisi. İkincisi, yine sigorta sektöründe bakarsak yeni ürün ve hizmetlerin ortaya çıkması. Şimdi gig ekonomi denilen bir şey var biliyorsunuz. Bu işte Uber gibi, Lyft gibi bir sürü farklı şirketin ortaya çıkmasıyla beraber artık çalışma saatleri dokuz altı gibi değil. Günde iki saat çalışıyorsunuz. Sonra İstirahat ediyorsunuz, tekrar çalışıyorsunuz gibi. Bununla beraber gig ekonomisine yönelik ki Amerika'daki iş gücünün yaklaşık yüzde kırkı bu arada bu geçici kısa süreli işlerde çalışıyor. E, sigortacılığın da doğası değişiyor. E, gig ekonomisine uygun daha böyle anlık talep bazlı yeni sigortacılık ürünleri ön plana çıkıyor. Son dönemde pandemiyle beraber evcil hayvan sahipliğinde çok ciddi bir artış var. Kedi köpek sahipliğinde. Ee, orada bu pet sigortaları, evcil hayvan sigortaları çok ön plana çıkıyor. Yine inanılmaz bir istatistik. Amerika'daki hane halklarının yaklaşık yüzde yetmişi kedi veya köpeklenmiş vaziyette. Ee, son dönemde de bunda ciddi artış var. Otonom araçlarla beraber, ki bunu ayrıca konuşmak lazım, ciddi felsefi ve e, iş anlamında sorunlar çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla sigortacılık bir tarafta e, yeni teknolojiyle beraber siber güvenlik ve siber ürünler, unutmadan söyleyeyim, yeni ürün ve hizmetler ortaya çıkıyor. Pet sigortaları, e, e, siber sigortalar, olağanüstü hava olaylarına, küresel ısınmaya yönelik bir kısım e, ürünler çıkıyor. Konutlarda evde daha çok zaman geçirdiğimiz için konutlarda daha çok zaman geçirdiğiniz zaman ortaya çıkabilecek riskler de çıkabiliyor. Bunlar birey tarafı. Bir de şirketler tarafına baktığınız zaman yine siber sigortalar gitgide artan bir piyasa. üç dört milyar dolarlardan dört yüz milyar dolarlara çıkacak önümüzdeki üç dört yıl içerisinde. Global tedarik zincirinde ortaya çıkabilecek sorunlara karşı şirketleri sigortalayan ürünler yine son dönemde bunların ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı.
Sorunlar.
Kar kaybı, yani herhangi bir pandemi veya işte global e, tedarik zincirindeki sorunlar veya herhangi bir şekilde e, sizin fabrikanızı çalıştıramama nedeninizle ortaya çıkacak ürünler. Bir de sorumluluk ürünleri. Yani sigortacılık bazı açılardan elementer sigortacılık mal sigortalarından sorumluluk sigortalarına doğru da bir e, kayış var. E, bunu da kabul etmek lazım. Dolayısıyla hem birey tarafında hem şirket tarafında ciddi bir... E, bunlar iyi haberler tabii.
Peki bu trendlerin biraz hani teknoloji açısından da bakarsak, teknolojiden yararlanma açısından nasıl hazırlanmalı şirketler oraya?
E, şöyle söyleyeyim, e, sigortacılığa baktığınız zaman esasında sigortacılık ne yapıyor? İşte ani beklenmedik bir riskin olma olasılığını ve olduğu zaman ne kadar zarar vereceğini hesaplıyor ve buna göre bir fiyatlama yapıyor. Bu anlamda özellikle bu big data, büyük datayla çalışma olsun, bir kısım algoritmalarla çalışma olsun. Bu anlamda esasında tekrar söylüyorum, oyunun kuralında bir şey yok. Beklenmedik ve ani risklere karşı E, bireyleri veya şirketleri teminat altına alıyorsunuz. Bunu yapma yönteminiz bazı açılardan kolaylaşıyor. Yani şirketlerin içine geldiğiniz zaman bazı açılardan zorlaşıyor. Şimdi sigorta şirketleri muhtemelen hiçbir sektörde olmadığı kadar data var içeride. Şöyle bakın, birey tarafında şimdi bugün ne bileyim işte Facebook'tan, Amazon'dan, Google'dan bahsediliyor. Bizim ne kadar çok bilgimizin onlarda olduğuna dair, değil mi? Evet. Şimdi bir an için sigorta şirketlerini düşünün. Sizin konutunuzun nerede olduğunu biliyor. E, konutunuzun değerini biliyor.
Değerini biliyoruz.
Bahçesi var mı, şunu bunu var mı, çevresindeki bütün özellikleri biliyor. O bölge deprem bölgesi mi, sel bölgesi mi, herhangi bir doğal afet olur mu onları biliyor. İçindeki eşyalarınızı biliyor. Değerli bir şeyiniz var mı biliyor, kasanıza kadar biliyor. Evet. Arabanızı biliyor, arabanızı ne kadar kullanıyorsunuz onları biliyor. Sağlık sigortanız varsa tüm sağlıkla ilgili her şeyinizi biliyor.
Durumunuzu biliyor.
İş yeriniz varsa onu biliyor, hayat sigortanız. Öbür tarafta şirketiniz var, şirketinizle ilgili de bütün bilgileri biliyor.
Dolayısıyla aslında en veri yoğun şir- e, sektörlerden bir tanesi diyebiliriz.
Bir tanesi, bir de bunun üstüne e, sosyal medyayla ve yeni e, artık internetten pek çok başka bilgi kaynağı da ulaşımı da düşündüğünüz zaman, bunu birleştirdiğinizde, açık veriyi de kullandığınız zaman inanılmaz bir e, bilgi var.
Yani açık veriyi de kullanıyor.
Fakat sigorta şirketleri, e, tüm dünya için konuşacağım, e, bu bilgileri bir araya getirip bunlardan yeterince yararlanamıyorlar. Bunun farklı farklı nedenleri var. Bir, sigortacılık çok net. Hayat, sağlık, elementer birbirinden çok net ayrı. Aynı zamanda fonksiyonlar da birbirinden ayrı. Dolayısıyla bunu buna bütünsel bir bakış açısıyla bakıp müşteri çözümleri üretebilen daha mevcut sigorta şirketleri için hepimiz çalışıyoruz ama hiçbirimiz daha o noktada değiliz. Çok uzağız. Teknoloji var mı? Var.
Bu uzağız ama global, küresel sektör için konuşuyoruz.
Genel olarak, genel olarak yani her, her taraf için geçerli. Baktığınız zaman bir hayat şirketiniz, bir elementer şirketiniz varsa bunun datasını bir araya getirmek, buradan müşterilere daha iyi çözümler sunmak teknolojik olarak mümkün olmakla beraber bir mevzuatsal regülasyon tarafı var. İki, bir de şirketler daha datayı o etkinlikte kullanacak noktaya gelmediler. Muhtemelen zaman içerisinde o noktaya gideceğiz ama o noktaya gitmek için daha yolumuz var. Bir tanesi teknoloji tarafında bu. Böyle bakarsanız esasında neler çıkıyor son dönemde? Yeni sigorta şirketleri çıkıyor. Tamamıyla sıfırdan bu datayı kullanmaya yönelik ve datayı analiz edip buna göre işte Amerika'da Lemonade var, konut sigortalarından başladı. Şimdi evcil hayvan sigortasına geçti. Root diye başka şirket var, tamamıyla oto tarafında. Ladder diye başka bir şirket var, hayat sigortaları tarafında böyle. Biraz görünen o ki mevcut oyuncular Bu dağıtılmış kendi sistemleri içerisinde bu dağıtılmış datayı bir araya getirip teknolojinin nimetlerini üstüne koyup müşteriye katma değer sağlamak için daha biraz yolları var. Epey yol var. Bir de mevzuatsal ve işte e, data güvenliği, e, K V K K falan onları da eklediğiniz zaman iş e, o kadar kolay değil. Yeni oyuncular bu anlamda çok daha hızlı hareket e, edebilecek durumdalar. E, gidişat o yönde olacaktır. Şirketlerin bir de içine baktığınızda şu var. Mesela e, her yıl global olarak sigorta şirketleri yaklaşık bir trilyon dolar, bir trilyon dolar hasar ödüyorlar. Hı hı. Ve yine e, araştırmalara baktığınız zaman bu ödenen hasarın yüzde beş ila onu gerçek hasar değil. Sadece Amerika'da kırk milyar dolar, dünyaya da bakarsanız işte yüz milyar dolara yakın bir e, hasar, ödenmemesi gereken hasar ödeniyor.
E, sahtekarlık diyebiliriz bunu.
Yine tek Evet, evet, farklı şekillerde dolandırıcılık, yanlış beyan, fazla beyan gibi.
Yanlış beyan vesaire. Türkiye'de var mı bir aşağı yukarı rakam Yılmaz Bey?
Amerika'da yüzde beş onsa burada da çok farklı değildir herhalde. Yani üründen ürüne de değişmekle beraber oto da farklı olabilir, konutta daha farklı olabilir. Örneğin sağlıkta çok şansınız yok zaten, ya hastasınız değilsiniz, doktor var, hastane var ama bir kısım başka ürünlerde değişebiliyor.
Evet.
Ama orada da yine algoritmaları ve farklı trendsel analizleri kullanarak olasılık olarak neyin gerçek, neyin gerçek olmadığını ayırt edebiliyorsunuz. Mesela bu tarafta sigorta şirketleri çok daha iyiler. Biz de Türkiye'de esasında bayağı komplike, kendi şirketimizde de Zürih'te de bayağı komplike orada algoritmalar kullanıyoruz ve yüzde seksen, yüzde doksan, bazen yüzde doksan dokuza kadar güvenli bir şekilde bir hasarın doğru mu değil mi olduğunu talebin ayırt edebiliyoruz.
Hı. Biraz önce otonom araçlardan bahsettiniz. İsterseniz onu biraz daha açalım. Otonom araçlar, akıllı şehirler, blockchain, yapay zeka gibi teknolojiler aslında hani birçok sektörde e, kullanılmaya başlandı.
Evet.
Bu sigorta sektöründe de ciddi bir değişim yapacak gibi gözüküyor. Ne gibi değişimler olacak burada? Şirketler bu değişimlere nasıl stratejilerle hazırlanmalı?
Evet. Şöyle bunu ikiye ayıralım. Otonomu bir an için daha sonra konuşalım.
Tamam.
Biraz önce ne kadar çok zaten sigorta şirketleri mevcutta ne kadar çok datası olduğunu müşterilerle ilgili konuştuk.
Hı hı.
İşte e, her şeyin interneti olsun, diğer sensörler olsun, e, bunun yanında gelecek diğer teknolojik gelişmelerle beraber esasında data daha da artacak. Dolayısıyla yapılma, yapılması gerekeni bunlar değiştirmiyor. Sadece daha acil hale gerekiyor. Zaten sigorta şirketlerinin elinde o kadar büyük data var ki hem bireylerle ilgili hem şirketlerle ilgili. Yeni teknolojiler bu dataları daha da arttıracak. Data daha da artınca bunu şöyle düşün, internet. Bugün internetten herhangi bir arama motoruna girip hemen hemen her şeyi öğrenebiliyorsunuz değil mi? Ama sonsuz lebilaya.
Ama orada farklılığı yaratan ne? O bilgi bütününün içerisinden neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu bulmak, ona göre de bir ürün hizmet çıkarmak, bir sentez Kesinlikle. yapmak. Bu bireyler için, yani bir öğrencinin e, interneti kullanarak bir araştırma yapmasıyla bir şirketin yeni bir ürün veya hizmet çıkarması arasında bir fark yok. Gereken aynı şey. Çok büyük bir data havuzu var. Bunun içerisinden trendleri bulacaksınız. İşte burada e, artificial intelligence e, devreye giriyor, farklı algoritmalar devreye giriyor. Bunlarla beraber o büyük datadan bir mantık silsilesi içerisinde belli trendsel analizleri yapıp neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu bulacaksınız.
Veriyi işleyip ayrıştırıp
Veriyi işleyeceksiniz. Kritik burada. Bütün bahsettiğiniz teknolojiler ya verinin arttırılmasına yönelik ya verinin işletilmesine yönelik. Robotik tarafa geldiğimiz zaman robotik taraf e, ismi çok havalı ama normalde on, on beş, yirmi yıl ilk bu e, Excel'den önce Lotus vardı, böyle spreadsheetler, hesaplamalar yapmak için. O günden beri olan e, çok standart bir teknoloji. Ne yapar robotik e, teknolojiler? İşte robotik süreç otomasyonu. Standart bir işiniz var. O standart işi diyorsunuz ki bilgisayara ilk bunu yap, sonra bunu yap, sonra sonra bunu yap. Döngü belli. Bilgisayar bunu yapıyor. Ha, bu dönemde değişen nedir? Artık yazılımlar o kadar basitleşti ki bir e, e, bilgisayarcı, bir programcı olmanıza gerek yok. Çok basit bir şekilde herhangi bir kullanıcı da bir robotik süreci bir uçtan bir uca yapabiliyor. Ve bunlar size örnek vereyim. Yine kendi şirketimizden örnek verebilirim. Örneğin büyük filo işi oluyor bizde. kırk elli bin araçlık filoların sigorta işini alıyorsunuz. Eskiden e, bunları aldığınız zaman da geçmiş on yıllık hasar geçmişleriyle ve her araçla ilgili tüm bilgileri başka bir şirketin sisteminden kendi sisteminize almanız gerekiyor. Geçmişte bunlar iki üç hafta, bazen bir ay bile sürebilirdi. Robotik teknolojilerle şimdi bir gün bile sürmüyor. Bu tarafta verimlilik artışı anlamında e, robotik teknolojiler etkin olarak tüm dünyada kullanılmaya başlandı ve bunların kullanımı da artacaktır. Ama robotik teknolojiler genel olarak tırnak içerisinde aptal teknolojiler. Yani e, bunların bir sonraki jenerasyonda hani hatayı yapar, diyorsunuz ki bunu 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 yapacaksın, bunu yapıyor. Arada hata olmuş, şu olmuş, şu hatalardan ve diğer e, süreçteki e, sorunları öğrenip bir sonrasında onu yapmama yavaş yavaş geliyor. İşte orada artificial intelligence devreye giriyor. Yani yapay zeka. Şimdi de yeni bir konsept daha var. Yapay zeka için yapay zeka. Yani yapay zekaya öğreten sistemlere de yapay zeka için yapay zeka deniliyor. Ama işin yine özünü kaçırmamak lazım. Data gittikçe artıyor. Bu datayı analiz etmeye insan beyni yeterli değil. Onun için makinelere ihtiyacımız, yazılımlara ihtiyacımız var. Daha sonra çıktıları da Belli bir mantık çerçevesinde, müşteri ihtiyaçları çerçevesinde ürün ve hizmetlere çevirecek e, bilgi birikimine yaklaşma şirketlerin ihtiyacı var.
Şimdi son bir buçuk dakika müşteri dediniz. Peki müşteri de hem data müşteriyle de ilgili. Müşteride bir köklü bir değişim yaşanıyor. Bunu çok konuşuyoruz bizim finansal teknoloji programında. Ee, bu değişime sigorta şirketleri nasıl ayak uydurmalı?
Evet.
Son bir buçuk dakikada onu alayım.
Evet, şöyle o konuda hem evet hem hayır. Müşteri ihtiyaçları o kadar hani bazı konularda değişiyor ama bazı konularda değişmiyor. Müşteriler özellikle finans sektöründe, finans sektörü karmaşık. Bu sektörden değilseniz müşteri anlamıyor ürünleri veya hizmetleri. Şimdi müşterinin istediği anlayabileceği ürünler. Bunları bütün dağıtım kanallarından alabilecek altyapı ve daha sonra da bu ürünü kullanma sigortacılıkta, yani başına bir iş geldiği zaman şirketlerin böyle düz duvar olması, şirketlere kolay ulaşılması, hasarın veya müşteri hizmetlerinin hızlı işlemesi. Teknoloji bunu kolaylaştırıcı bir araçtan başka bir şey değil. Onun için değişmiyor. Müşterinin ihtiyaçlarını iyi tespit edip iyi ürünler yaratacağız. Bu ürünlere müşterinin ihtiyacı olduğu noktasında da o hizmeti vereceğiz.
Biraz da olduğu yerlere gitmek lazım aslında değil mi?
Evet, evet.
Müşterinin yeni dönemde.
Aynen, aynen. E, finans sektörü çünkü komplike olduğu için e, müşteriden çok ürüne e, odaklanma olabiliyor. Onun için ona dikkat etmek lazım. Yani teknoloji teknoloji için değil, müşteri için kullanmamız gerekiyor.
Peki Yılmaz Bey, süremizin sonuna geldik. Bu değerli katkınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, ben de.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Zürih Sigorta C E O'su Yılmaz Yıldız'dı. Yılmaz Yıldız'la birlikte teknolojideki değişimin aslında sigorta sektörüne ve şirketlere yansımasını biraz konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.